Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı'na hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Sizlere Gönen'deki merkez ofisimden sesleniyorum. Dün akşam bir canlı yayın yaptık. Yaklaşık bir buçuk saat sürdü. Orada çok önemli bir projeyi açıkladım. Güney Marmara Arazi Emlak Ajansı yatırımcı grubu kuruyoruz. Yatırımcılarımızı oluşturuyoruz. Şimdi onlar, onlarla ilgili çok kısa size özet vereceğim. Ee, Güney Marmara Arazi Grubu. üç grup e, oluşturduk. üç grup. Bu ne yapacak? Önce amacını anlatayım. Ee, bizi tanıyan, bilen, daha önce çalıştığımız e, arkadaşlarımızla Güney Marmara'da, Güney Marmara, Çanakkale ve Balıkesir'in tüm il, il ve ilçeleri, köylerindeki sadece arazi üzerine, gayrimenkul üzerine, toprak üzerine alım satım yapacak çalışma arkadaşlar arıyoruz. Kar ortakları arıyoruz. Birlikte çalışacağımız, karı paylaşacağımız insanlar arıyoruz. Yatırımcı arıyoruz. Onunla ilgili e, bir proje hazırladık. Projemiz var. Ben buradan bunu uzatmayacağım hiç. Canlı yayında bir buçuk saat anlattım. Tüzüğümüz var. E, bilgi sahibi olmak istiyorsanız üç tane sekreteryalığımızı yapan, bu grubun sekreter yapan kardeşimiz sizleri arayacak veyahut da siz onları aray- ararsınız. Sizi detaylı bilgilendirecek. Ama ben genel hatlarıyla şunu anlatmak istiyorum. Güney Marmara üç grup, birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf. üçüncü sınıf e, grupta bizim yatırımcımız olmak isteyenleri oraya kaydediyoruz. Önce WhatsApp grubu oluşturuyoruz. Bu grupta bütün ilanlarımızı, her şeyimizi e, YouTube kanalındaki yayınlanan videolarımızı burada paylaşıyoruz. Yani bu grup misafir grup. Yani bizimle çalışmak isteyen, yatırım yapmak isteyen, alıp alım satım yapmak isteyen veyahut da sadece kendine almak isteyen, yani ticaret yapmak isteyen, e, istiyorum diyenleri bu üçüncü gruba ayırıyor, alıyoruz önce. Bu grup misafir grubu. Burada çalışma yapıyor. Eğer e, bu grupta çalışmalarımızdan memnun kaldık, birbirimizden memnun kaldık ve bizden ilk alışverişini yaptı. İlk alışverişini yaptı ve e, yani ticaret yaptık. Ticaret yaparak tanıştık. Onlar bizi tanıdı, biz onları tanıdık. İkinci grubu alıyoruz. İkinci grupta ikinci grupta e, sürekli arazi alacak e, kişiler. Yani yatırımlarını Güney Marmara'da yapacak ama bunun da süresi e, doksan gün. doksan gün içerisinde mutlaka bizden bir arazi alımı e, yapacak. İşte biz bu grupta da bütün ada parsel bilgilerini paylaşıyoruz. Her şeyi paylaşıyoruz. E, bu grupta olan kişiler tamamen güvenilir kişiler. Ki şöyle zaten e, bizimle yatırım kar, kar ortaklığı yapacak arkadaşlarımızdan özellikle ana hatlarıyla belirtiyorum. Dürüst adamlar olacaklar. Düzgün insanlar olacaklar.
Daha önce hiç bizimle e, sorunları olmamış kişiler olacak. Sorunsuz insanlar olmasını istiyoruz. Az kara kanaat eden, e, şükür bilen insanları istiyoruz. E, düzgün ve dürüst, asla ve kata yalan söylemeyen, hile yapmayan, çünkü güvenmemiz lazım. Ticari sırlarımızı, e, icabında ada parsel bir sırdır. Ada parseli verdiğimiz zaman sahibine ulaşabilirsiniz. Tamamen güvenilir insanlarla çalışmak istiyoruz. Eğer güvenilir değilseniz, e, kendinizi bilirsiniz. Herkes kendini bilir. Bizimle hiç tanışmamış olsunlar. Biz bunlarla çalışmak istemiyoruz. Türkiye çapında, dünya çapında kim olursa olsun fark etmez. Düzgün, güvenilir, dürüst ticaret yapmak, arazi üzerinde ticaret yapmak isteyenler ve ciddi olanlarla çalışmak istiyoruz. Para falan hiç bağlamıyorsunuz. Biz bu işte bu gruplara arazileri paylaşıyoruz. Şimdi dönüyorum, ikinci grubu anlattık. İkinci grupta da doksan gün süre var. doksan alış, devamlı alış yapanlar için bu. Birinci sınıf gruba geliyoruz. Birinci sınıf grupta da çok özel bir grup. Bu grupla ilgili tüm detaylı bilgileri isterseniz WhatsApp'tan fotoğrafını çeker arkadaşlarımız size atarlar. Tüzüğümüz var. Okursunuz. Ee, sonra bunu ben anlattım. Bir buçuk saat canlı yayın videomuz var. Oradan anlatırsınız. Birinci grup çalışacağımız, bizim asıl istediğimizde birinci grup çalışacak arkadaşlarımız. Birinci grupta da e, bütün ada parsel bilgilerini veriyoruz. Her şeyi paylaşıyoruz. Sadece şöyle. Biz kendimiz de arazi alıyoruz. Kendimizin de parası var. Al, alım, alım satım yapıyoruz. E, dolayısıyla kendimize alır gibi kendimize e, almak istediğimiz arazileri biz bu grupta paylaşıyoruz. Her araziyi paylaşmıyoruz. Güzel bir arazi geldi. Bunu alalım, satalım, ticaret yapalım e, dediğimiz zaman bunun ada parselini, bütün her şeyini grupta paylaşıyoruz. Yine birinci sınıf grupta olan kişilerimiz artık tamamen güvenilir olan kişilerdir. E, bir numaralı gruptur. Bir numara, birinci sınıf gruptur. İşte bu grupta da ada parsel bilgilerini paylaşıyoruz. Ee, burada da bizim kar marjımız fix. beş bin T L ile on beş bin T L'yi geçmiyor. En az beş, en fazla on beş bin T L. Yani bizim ne kadar kazandığımızı herkes açık net, net biliyor. Yani az kar alıyoruz. Sürümden kazanıyoruz. Çok satalım diyoruz. Yine al, bu araziyi e, aldığınız tekrar satışa sunuyoruz. Bu grupta da otuz gün, e, altmış gün içerisinde mutlaka alışveriş yapmak zorundasınız. otuz, altmış gün geçmiş. Ne yer almışsınız, ne aldığınız yeri satmışsınız. Gruptan tasfiye ediliyorsunuz gibi böyle kurallarımız var. Kısaca özetleyeyim. Güney Marmara Arazi Yatırımcıları grubunu, grubunu oluşturduk. Ticari çalışma yapmak isteyenlerle çalışıyoruz. Bunlar emlakçı olabilir, ticaret sahibi olabilir, sıradan bir vatandaş olabilir, emekli olabilir, parasını değerlendirmek olabilir. Herkes olabilir ama tek şartımız düzgün, güvenilir, cesur, ve yalan, asla ve hatta yalan söylemeyen, hile ve fırın fırlak çevirmeyen insanlar olacak. Bir de bizim e, YouTube'daki, Facebook'taki e, sitemizin e, Google sayfasındaki yerlere kötü yorumlar yazmayan, aleyhte yorumlar yazmayan, bizimle sorun yaşamamış kişiler istiyoruz. Düzgün insanlar istiyoruz. Bizim kişiliğimiz, kimliğimiz açık, belli, net, ortada, şeffaf ve aynı kendimiz gibi düşündüğümüz insanları istiyoruz. Beraber kazanalım, birlikte kazanalım, paylaşalım istiyoruz. Paylaşmak istiyoruz. Herkese yayalım diyoruz. Tabii ki Güney Marmara Arazi Ajansı Balıkesir ve Çanakkale'nin tüm ilçe ve ilçelerinde, yani bu arazi ticareti Balıkesir ve Çanakkale'nin Güney Marmara'nın il ve ilçelerinde olacak. Ee, hayırlı olsun diyorum, uğurlu olsun diyorum. <coughs> Detaylı bilgileri e, videonun altındaki <coughs> telefonlardan telefonlardan e, öğrenebilirsiniz. Ararsınız. Arkadaşlarım size yardımcı olacak. Benim zamanım yok çünkü şu anda bile e, dış dış programlara gidiyorum, çekimlere gidiyorum. Çanakkale ve Balıkesir'in tüm il ve ilçelerinde güzel arazileri çekiyorum, yayınlıyorum, e, pazarlıyorum. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Onun için benim zamanım yok. Hem burada da geldim sadece bu programı çekmek için yarım saat durup gideceğim. Onun için arkadaşlarımız, üç tane kardeşimiz ofiste, merkez ofisteki arkadaşlarımız sizlere her türlü bilgiyi verecekler. Zaten e, sekreteryayı, e, görüşmeleri onlar yürütecekler. Ben dış bölgede arazi çekimlerindeyim. E, WhatsApp grubumuzlara kay- kayıt olmaya başlayacağız. E, süreç başlamıştır, çalışmalar başlamıştır. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. E, telefonlarınızı bekliyorum, ilgi ve alakanızı bekliyorum. E, hep birlikte kazanalım, hep birlikte büyüyelim, hep birlikte paylaşalım diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.